Evet sayın seyirciler, şu anda yanımızda 2011 yılın girişimcisi ödülünü alan Sayın Kamil Tokat Bey bulunuyorlar. Kamil Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Ödül almışsınız, tebrik ederiz öncelikle.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bir iki cümleyle görüşlerinizi rica edebilir miyiz acaba?
Tabii. Elbette ki çok mutluyum. Beni bu ödüle layık gören herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kamil Bey, yaptığınız bu girişimler sonrasında ödül almaya hak kazandınız. Acaba 2011 yılında neler yaptınız? Nasıl bir girişimlerde bulundunuz? Biraz anlatabilir misiniz?
Vallahi ilk girişimimi personel müdürüne yaptım. Onun arkasından muhasebe müdürüne bir girişimim oldu.
Peki bu girişimlerde bulunmak için herhangi bir destek aldınız mı efendim?
Evet tabii ki. Devlet destek kredileriyle en iyi şekilde değerlendirerek öncelikle bunları aldım.
Aman.
Onun arkasından masaya tutundum. Oradan bir destek aldım.
Çok güzel efendim. Çok zekice, çok güzel hareketler bunlar. Peki 2012 için var mıdır herhangi bir planlarınız, 2012'ye yönelik düşünceleriniz? Aman.
Evet tabii ki. Önümüzdeki yıl pazarlama müdürüne ve satın alma müdürüne girişmeyi düşünüyorum.
Evet, inşallah.
Çıtayı biraz daha yükseltip genel müdürüne bir girişimim olabilir.
Evet.
Tabii bunu zaman gösterecek ve onun performansı gösterecek.
Evet. Evet, Kamil Bey'e çok teşekkür ediyoruz izleyiciler. Kamil Bey'e bu ufak sohbet için. Gökdeniz, söz sende.